Sağ ol.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün bugün hani Hello Neighbor'da hatırlarsa böyle bir taksi vardı. Taksi, maxi, onunla bir yerlere falan gidiyorduk. Şimdi evimiz de değişti. Durun göstereyim. Sesim biraz farklı geliyor olabilir. Onun için çay falan, ıhlama falan iç, içti bir falan işte. Sesim yerde işte hastalıktan, soğuk algınlığından falan biraz değişik geliyor olabilir arkadaşlar da. İşte şey, neyse. Bakın işte burada bir kova falan var. Bu dışarıda bir masa var. Bir de durumu da dahasını da göstereceğim. Ayakkabılar var ayakkabılıkta. Zaten beklenen şey fener var. Bir de şu. Bu müzik aletinin adını bilmiyorum arkadaşlar.
Önce bize bir yere oturup bir yemek yiyelim hep beraber.
Şimdi kırmızı anahtar, sarı anahtar falan var.
Buralarda böyle dön. Böylesi daha münasip olur.
Hocam ne olur daha.
Televizyon anteni. Bir de şuralarda bir şeyler falan var.
Aslında
Bakın mıknatıs ve tutkal.
Kemal dışarıda yemek yemek ister mi?
Lego yazıyor onun içinde.
Ne alaka?
Lego tutkal demek herhalde, bilmiyorum.
Malum özel bir gün.
Neyse. Burada da bir şeyler var. Bakın şimdi.
Özel bir.
Levye maymuncuk.
Ama biz biliyoruz ya.
Maymun maymun maymuncuk.
Hem Tahir bekliyor.
Şurada da bir şeyler.
İşleri vardır çocuğun.
Nerede kalmıştı? Şurada da bir şeyler var.
Malum.
Bakın.
Annemi yalnız bırakmayalım.
Şurada bir şey var yani. Çim kesme makinesi arabası mı ne?
Hem Ozan babam da geçti hocam.
Neyse.
Zerrin'e pek güvenemiyorum.
O zımbırtılarla. Şimdi.
Emin misiniz?
Bir de yer ışıkları açık gördüğünüz gibi.
Eminim. Ama yine de çay demlenip tabii karşılıklı içeriz belki.
Tuvalette de bir şey göstereceğim ben size. Zıpla.
Ne oldu canım? İyi olur.
Zıpla. Ya. Tuvalet. Ulan. Kaynaklarını bitireceğim. Suçlu olacağım ya. Bir suyu açmak istemedim ki. Bakın burada. Bir dakika ya. Şey vardı.
Teşekkür ederim.
İşte burada da diş macunu var. Böyle diş fırçaları falan var. Ay. Ne oldu ya? İşte bir de bunu da göstermek isterim. Bakın burada yeni yiyeceklerimiz var.
Alo Hasan. Selamünaleyküm Aleykümselam Tahir'im.
Bakın. Şimdi.
Kusura bakma.
Bak burada ek.
Böyle daha üstüne
Burada şey var, makarna, pizza. Yani ne pizzası?
senden çok rica edeceğim.
Ekmek,
Ne oldu? Hayırdır kardeşim?
elma, kahve.
Sesin hiç iyi gelmiyor. Ee,
Bunlar zaten var biliyorsunuz. Sadece buzdolabına yerleştirilmiş süt ve iki muz.
benim bugün adliyeye gitmem lazım.
Bunlar zaten vardı şurada da buzdolabına yerleştirilmiş şimdi. Altında bir şeyler var arkadaşlar. Bakın göstereyim.
Ben
Karbonhidrat bu zaten vardı bizde. Un.
bugün boşanacağım.
Bu bakın burada un var. Gazoz.
Anladım kardeşim.
Bira. Ama sakın içmeyin arkadaşlar. Gerçekten çok kötü bir şey bira.
Saat kaçta söyle ben geleyim.
Ben de içmiyorum tabii ki de yani.
Ha, yok yok. Onun için aramadım. Ben yalnız giderim.
Çok kötü bir şey bira.
Olmaz öyle tek başına. Bu zor durumda seni yalnız bırakmamız doğru olmaz.
Eğer siz içiyorsa da bu alışkanlığı bırakmaya çalışın yani.
Ha yok sağ ol Hasan.
Ben kendim hallederim.
Neyse üst katı da göstereceğim size. Daha bitmedi.
Ben şey için aradım.
Daha daha heyecanlar var da.
İzin isteyecektim. Estağfurullah, ne izni?
Bakın burada bir şapka var.
Gerçi bilmiyorum ama hani gelemedim ya ilk günden.
Burada da bir gözlük var. He. Burası
Seni mahcup etmek istemedim.
oyuna göre annemin babamın odasıymış.
İlk günden aksatmış olmak istemedim işini.
Oyuna göre.
Neden öyleyse iş kardeşim?
Oyundaki karakterin anne ve babasının odası.
Müdür zaten senin için önemli.
Bakın burada da topumuz var.
Sen bir şey düşünme.
Çalar saat.
Ben onu hallederim.
Erken uyanmamı sağlar. Zeka küpü.
Kusura bakma tekrar.
Zeka küpü bakın. Zeka küpü.
Artık böyle.
Hello Neighbor'ın evinde böyle gece lambası falan var.
Biz birbirimize destek olmak için.
Böyle Hello Neighbor'ın evinde belki, yani Hello Neighbor'da belki Hello Neighbor'ın evinde böyle gizemleri çözmek için bu zeka küpü benim işime yarar.
Müdürün telaş. Münevin de bu beraber
<laughs> Neyse. Burada kırmızı bir şapka var. Beyaz şapka. Bu şapkalar da bize ait giymek için. Hatırlarsanız oyunun başında böyle mavi şapkayla başlıyorduk hani.
Boşama davası var. Hangi adliyedeymiş öğren. Tabii hocam.
Böyle. Mavi şapka vardı. Neyse. Şimdi bir de başka bir şey var mıydı ya? Yoktu herhalde başka bir şey. Neyse.
Ha.
Şimdi bizim güzel Kazım Ustamızın evi de... Ne, ne Kazım Ustası onlar. Şeker çocukları takmışlar. Burada işte arabanın anahtarı var. Wilson'ın evi de biraz değişti. Burada arabanın anahtarı var. Bakın. Bazı eşyaları da elediler falan.
Heh, eve geldiniz.
Bakın şurada şey. Aman geliyor. Yol at.
Geçmiş olsun.
Ya.
Kesin.
Kaç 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 kaç. Yakaladı terbiyesiz.
Sen de.
Dur lan gel sen. Gel gel gel. gel. Ben sana ne yapacağım bekle. Ne yapacağım ben sana bekle. Bekle bekle.
Hasan'la görüşmeye gidecektim baba.
He, uyuma taklidi yapıyor gene terbiyesiz.
Kim bu Hasan?
Şimdi görürsün sen. Ve şuradan şey alayım.
Bir hissetmedim, bir şey de söylemiyorsun.
Görüyor ben şuradan geldiğimi biliyor.
Tamam baba, anlatacaktım. Niye anlatmadın o zaman? Baba dinlemiyorsun ki.
Koy. Ya öyle değil.
Olanlardan fırsat mı kaldı bana?
Tamam. Cam kıracak bir şey lazım.
Zor iş.
Yapılmış. Ne var ki tuvalette?
Boş ver baba.
Sana olmaz.
Ben alıştım böyle. Kendi başıma.
Ne yapsam?
Hayırdır, ne işin var?
Ay. Nasıl görüyor beni?
Bir derneğin müdürlüğünü teklif ettiler bana. Ben de kabul ettim.
Maşallah, hayırlı olsun.
Kaçtım.
Sağ ol.
Kutu al. Burnuna mahvedeceğim onun burnunu. Gel lan sen gel gel gel. Al bakayım. Senin o çirkin burnun.
Cevabını değil mi?
Gel lan sen gel gel gel.
Ne oldu baba, çıkarmadın mı?
Gel lan sen gel. Gel lan. İyice kaşınıyor sen ha.
Çocuk bana demek istemedim.
Kaşınıyor sen iyice. Gel lan. Ya bir çocuk olmak için onu maskemi kapatmak gerekmez.
Ne derneği? Bir araştırdın mı? Kimmiş, nedir, öğrendin mi?
Özellikle de kendi.
Yani yapabilecek misin?
Bakın burada eşinin ayakkabısı var. Hani ölmüştü ya.
Bak bu dernekle müdürlük falan Ciddi işler.
Bir tane oyundan gösteriyordu zaten.
Doğa
Bir çocuğun maskeni kapatmak gerekmez.
insanlara sormaz biliyor musun?
Onu korumak için Kazım Usta.
Ne çocuğun kaç yaşına geldi hala
Neredesin bakayım sen? Sana bu ayakkabıyla tebeleyeceğim he. Anne terliği gücü.
Hayır baba.
Ne yapayım ya gerçek hayatta anne terliği sadece anneler kullanır.
Senin bana böyle şeyleri hatırlatıyor Ya bak ben ne yaparsam sen benim adam yerine koymadın zamanında.
Adı üstünde anne terliği, anne kelimesi geçiyor.
Hani sesim biraz fazla çıkıyor diye şamar oğlanına çevirdin beni.
Muz yiyelim azıcık.
Ya hiç demedim.
Muz muz. Muz hırsızı.
Bu çocuğun derdi ne?
Ay yokum yokum.
Niye böyle bu çocuk?
Ay.
Bir anlayayım, bir dinleyeyim.
Camı kırıp bir şey lazım. Yap.
Hep yargıla beni ama.
Hayır.
Hep yargıla.
Ya. Terbiyesiz ya.
Oldu mu böyle bir günde?
Terbiyesiz.
Çiçek Hanım'ın yanında. Ya yine aynı şeyi yapıyorsun baba.
Mahvedeceğim seni.
Çocuk gibi susturuyorsun beni.
Terbiyesiz Kazım Usta.
Ama göreceksin.
Çok terbiyesizsin.
Göreceksin. Tamam ben hata yaptım. Karımı, çocuklarımı kaybettim.
Bak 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 şu ayıplara bak, yaptığı ayıplıklara bak.
Ama göstereceğim sana baba. Benim de şu hayatta bir şeyler başarabildiğimi göreceksin.
Mahvedeceğim ben seninle. Ben seni... Taksi de gitmedi. Taksi.
Gösterirken de senin
Taksi. Maxi. Neyse.
Varlığı.
Şimdi Kazım Usta'nın evine geldik. Alışmışım ben de Kazım Usta falan diyorum. Ya. Ya yine mi sen ya? Ya ulan geziyorduk sadece senin evinde, terbiyesiz ya. Terbiyesiz. Tık tık.
Senin canın sıkkınmış biraz.
Ne?
Konuşmak ister misin?
Böyle biz bir kedi göstereceğim size iki dakika. Videoları da bazen çekiyorum ama. Ben ölüm. Ben bak ben. Ay, yerim ben seni ya. Yerim ben seni. Çocuk arkadaşlar bu arada bu kedi erkek. Yani kız dişi değil. Yerim ben senin o gözlerin var senin, gözlerin. Senin gözlerin var senin. Senin o gözlerin var ya, o gözlerin var ya, küçük gözlerin var ya senin. Senin küçük gözlerin var ya. Ne kaçıyorsun? Ne sen ne kaçıyorsun? Ne kaçıyorsun sen? <laughs> Çok oyuncu bu arada arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar eğer
Abimin de sanırım anlarsın.
Zaten. Yaşlı ufak bir yanlış anlaşılma oldu.
eğer kedi be beğendiğinizi söyle.
Senden farklı böyle de
Eğer benim kedim çok şey, çok tatlı diyorsanız tek yapmanız gereken kanalı abone olmak, videoya like atmak, paylaşmak.
Yani, yani sergideki tavırların, ne bileyim dün akşamki olay falan.
E son olarak da hmm, bir dakika son olarak yok.
Abimden rahatsız olduğum ortada bu arada.
Dur bu blog, blogda katılımından alışmışım. Son olarak da falan demeyin. Ulan gene gördüm terbiyesiz.
Yanlış anlaşılma.
Senin bin gözün var ne? Kaç gözün var senin?
Tavrını bozacak
Sürekli nasıl görüyorsun? Dürbün mü senin gözlerin ya?
dans etmek.
Sahte göz mü onlar? Ulan senin o tutkalların. Beni evde tut tutkallar. Alıp fırlatsa, fırlatayım mı sana? Kaşınıyorsun ama sen de ben ne yapayım ya? Allah Allah kaşınıyor ama bu da ben ne yapayım yani arkadaşlar. Değil mi?
Sen çok daha akıllı
Kaşınıyor bu da. Ay yatağın altına saklanıyor. Ay. Uy.
Bundan yeterli.
Yok yokum. Burada kimse yoktur sayın seyirciler.
Normalde dışarıda diyorum ya.
Neyse. Ee, ne oldu?
Dışarıdaki.
Kurtuldum herhalde.
Tamam. Oğlum canım.
Bak televizyonla atarım sana.
Hayatımda ben böyle saçma şey var.
Neredesin nesin? Neredesin?
Ne demek çünkü? Dün akşam acil dedi.
Çok yaramaz bir çocuksun ya.
Bu toplantının bugün yapılması gerekiyor dedim.
Akıllı da değil. Lafımı geri alıyorum.
Siz ne Gamze Hanım oğlum?
Ee,
Metin özel söyledim.
Ee, o zaman özel bir durum falan mı var? Sağlık görevlisi.
Ay anacığım, anacığım şuraya fırlasın.
Hayır ben özel bir şey demedim.
Kaç kaç kaç. Camını kırdık Kazım Usta çok kızacak.
Nasıl canım burası? İstediği zaman geliyor, istemediği zaman gidiyor.
Ay biz tamam tamam. Teslim oluyorum. Beyaz bayrak yok mu? Beyaz bayrak. Kaşınıyorsun. Beyaz bayrak falan yapmayacağım sana. Terbiyesiz. Ne beyaz bayrağı ya. Seninle dost bile olamayız ki biz. Çok terbiyesizlik yapıyorsun. Yani ben ne yapayım? Kaşınıyorsun sen de.
Dokunmalı var mı?
Benim suçum ne ki? Şu gitarı alayım.
Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.
Ya kaç saat oldu daha ilk müşteriler bunlar.
Uy.
Nurhan, moral bozmak yok. Ya daha ismimizi bile bulmadık biz.
Oo.
Bir ismimizi bulalım, tabelamızı asalım.
Al bakalım.
Gelen gelen gelecek Allah'ın izniyle.
Camı kırmam lazım. Hemen. Evet.
Gamze, hacım sen bırak bu işleri ben yapayım ya.
İşte bu.
Benim zaten canım sıkkın.
<laughs> Nerede lan? He? Yakalayamıyor mu?
Ben hallederim.
Terbiyesiz.
Senin de işin değil mi bu?
Neyse.
Ee, Gamze acaba diyorum şimdi saat e, bankaya dönsen de çıkışta mı gelsen?
Şöyle bir su, şey açayım müzik. Ya almayacağım onu.
Hem Kazım da kalmamış olur böylece işlerinde.
Açacağım müzik açacağım.
Evet evet aynen. Yok benim işte falan kalmıyor aklım. Tam tersi. Oraya gidince benim aklım sizde kalıyor.
Bir tane müzik var. Ne biçim müzik bu ya? Radyoyu açayım ben. Bu da sinyal gelmiyor. Heh, geliyor. Ne diyor ki? İngilizce konuşuyor, anlamıyorum. İngilizce mi Arapça mı?
Bölge müdürüne zamanım yok. Gelme demek ne demek? Nasıl bir sorumsuzluk bu ya?
Ya ne diyorsun anlamıyorum ya. Türkçe konuş, Türkçe.
Ya nasıl?
Ben İngiliz değilim, Türk'üm ya.
Nasıl bir iş ahlakı bu? Eğer canını kaytarmak istediği yıllık izin sahibi.
Türk'üm ben, Türk milletiyim ya. Türk milletinin çocuğuyum, Türk çocuğum ben ya. Arapça değilim.
Sen de
Bence profesyonelliğe hiç girmeyelim Erdem.
Japonca değilim ben ya. Allah Allah. Gidiyor Türkçe konuşmayı bilmiyor adam. Dünyanın ortak dili değiliz.
Onun yüzünden yani normalde aslında bir insan asla yapmayacağı bir şey.
Dünyanın ortak dili İngilizler. Biz değiliz ki.
Yok.
Türkler değil. O da bilmiyorlar.
Ömer yüzünden değil. Sizin yüzünüzden.
Dünyanın ortak dili olsaydı ki eğer İngilizleri biliyorlar.
Tamam.
Çünkü ortak dil onlar.
Ama aile meselelerim hakkında çok fazla yorum yapıyorsunuz. Üstelik de işime olan davranışlarınızdan da çok rahatsız oluyorum.
Hmm, evet, çekicim pilmiş yok neymiş.
Dün akşam yaşadığınız İyi çalışmalar size.
Şarjım azalıyor. Neyse. Diş macunu. Bunun üstünde Tkot Kaybe P mi ne? Neyse Kaype Luf ya neyse.
Ne yiyorsun, ne güzel söyledin. Koyar Kız ama aşırı adama.
Diş macunu demek istiyor herhalde. Diş macunu yazıyor üstünde. Çilekli puding yazacak hali yok ya.
Koma ya. Ya.
Çilekli puding değil o.
Kovası kovsun adam be.
Zaten resminde de diş var arkadaşlar, gördüğünüz gibi orada.
Herkes de benim üstüme geliyor.
Diş vardı zaten resminde.
Kızım e, benim acıkta çıkmam lazım.
Araba anahtarı hala burada duruyor.
Aa, nereye? Yapacak işlerim var.
Killa.
Hemen ben halledip geleceğim.
Ama zaten öyle yapması mantıksız olurdu. Ev yapamazdı da. Çünkü arabanın anahtarı içerideyken nasıl kilitleyecek? Aman geliyor. Herkes arası olsun.
Sağ ol.
Mermileri. Nereden geldi sen ya? Adam uzaydan fırladı. Uzaydan geldi ya. Herhalde. Le sus şimdi. Adam herhalde şuraya çıktı, burada atladı. Sonra buraya geldi herhalde. Ya adam uzaya çıktı bir iki dakika. Roketten de benim evinde kurcalayacağımı anladı.
Büyük alırım. Olamaz.
Roketten fırladı sanki buraya geldi. Yani aslında gerçekten de öyle yapabilir ya.
Sen ne yapıyorsun ya? Mahkeme kararı bekliyorum.
Öyle yaptığını düşünüyorum zaten. Güncelleme gel.
Ama akşam erken
Güncelleme geldi oyuna.
Ya.
Şu sussa da daha güzel güncellemeleri gelse.
Çöpe atıyorum onları.
Keşke bir sussan. Keşke bir Scooby maması olsa. Scooby bisküvisi falan.
Peki var mı?
Ne oldu?
Yani çok yaparlıklar yok.
Yakalamadı da beni. Öldüm mü acaba?
Merak etme. Sen kötü gitme.
Orada mı? Beni kesti bu. Kesti bu beni. Bu beni kesti. Gel lan sen. Tam vuruyorum. Yer inmiyor. Beni serbest bırakmıyor geri. Dokundum bize. Bize parmak izi sürttü mü işimiz biter. Neyse ben. Ben ne yapıyorum bunun evinde ya?
Ya size üzgünüm.
Ya gene bir gezelim mezelim falan.
Konuştuk İleri gidebileceğim tam nerede miydim? Ya hiç sevinmedim ya.
Gezelim mezelim falan yine. Ya da şöyle bomboş işlerle uğraşmayalım ya.
Orhan yani ben olmadım.
Gezelim mezelim falan.
Tezgah ben nasıl olur?
Ne yapıyorlar ben? Taksi. Maxi.
Detayları boş verin, bunlar önemli değil.
Taksi geliyor. Gidiyor.
Ama şimdi bu adam boşanma konusunda çok öfkeli.
Tamam lazım.
Yani biz böyle alışkınız yani çekişmeli davalar, uzun şeyler ama yani ne yalan söyleyeyim.
Gelince tıklıyorum. Taksi, maxi. Ay gidebiliyorum.
Ben meslek hayatımda ilk kez böyle bir şeyle karşılaşıyorum.
Ha oraya kadar.
Gözünü iyice karartmış. Yani davada diretmeniz durumunda çocuklarınızı elinizden almak için elinden ne geliyorsa deneyecek o belli.
Aa taksiyi orada görüyorum. Tıkladım. Uy.
Gittikçe daha da çirkinleşebilir.
Arkadaşlar bakın.
Yani başka bir avukat bul diyorsanız
Ben nereye ittir diyorum, o şey gidiyor.
haklısınız. Siz üzerinize daha fazla çekmeyin lütfen.
Yey. Yine sopadan vurdu kişi.
Yeterince
Çık bakalım çık. Çıkamıyorsunuz.
Böyle bir şey söylüyorum.
İzliyorsunuz çünkü. Benim evimde değilsiniz.
Gittikçe
İşte. Ya bir karakterimizi değiştirsek oyunda ya, dur.
o yüzden tüm bunları göz önüne aldığınız zaman sizin için de çok büyük bir tehlike olabileceğini söylemeye çalışıyorum.
Aa, Kral Şakir karakterleri var. Şakir, Peyami. Ha bunlar altın gerekiyor.
Vallahi aslında ben bunu bilemiyorum. Ama çok teşekkür
Futbolcu Şakir var bize. Tabi. Seç dedik. Tamam. Si Aa, bunlar ne ya? Şey atma şeyleri mi? Tomat. İngilizce yazmışlar burada. Meyve mi sebze mi? Meyve. Sebze diyorlar. Ama sebze diyenlere inanmayın ya. Meyve bu arkadaşlar. Salatalık da meyve. Çekirdekli olanlar meyve. Çöplü olanlar sebze. Sulamaç. Çiçeklerin için kapınızın önüne bir kap su koymayı unutmayın. Sokak hayvanım bunlar abla.
Yeter. Ben sokmuşum.
Arkadaşlar ben size söyleyeyim burada. Like atacağım diye lütfen çerçeveyi kırmayın. Burada zaten oyunda da söylemiş. Like atacağım diye çerçeveyi kırmayın.
Senden. Becerememişsin demek ki. Adam yerine koymamış demek ki seni. Hayır
Noy ne oldu? Ne oldu? Ben masum. Ben bir şey yapmadım.
kadar yer yakarsın demek ki muhtemelen.
Ne oldu? Ben bir şey yapmadım. Masumum.
Duydun mu?
Bir şey mi satın aldım ben?
Yeme car car car.
Allah Allah.
Bunun hesabını soracağım ona.
Neyse.
Git sor.
Sportun içeceği dedik. Aa, burada iksirler, altınlar falan var. Neyse.
Sanki.
Oo. Aa, yürüyerek gidiyoruz. Taksi dediydim. Ay dinozorlar vuruyor. Dinozor, dinozor ateş et. Ateş ateş. Ulan çekildi koca dinozor ya. Ulan çekil. Uy. Yandım. Neyse yolculuk yapalım biz ya. Yürüyerek gitmek biraz tehlikeliymiş.
Hadi Naz yürü. Vallahi başım şişti hadi.
Oo, yarış sahası. Buna tıklayalım. Uy. Yarış sahasına geldim ama akşam. Gece gece.
Veren bir kişi
Gece gece yarış sahasına getirmiş beni.
ben de bırakır giderim seni, anladın mı beni?
Gece çekiyorum ben çünkü ondan. Oyuna yansımış. Dur yatağımıza yatalım.
O seni istemeyen babana mı gideceksin acaba?
Sokakta yatıyorum. Fakir be herhalde oyunda ya. Moda gelince. Yarış bitiş burada. Aa ödül. Ödül var. Acaba katılsam mı buna ya? Ama arabam yok.
Çok konuştun sen ya ha?
Gerçi. Ama ben bu modu hatırladım, hani şeye gitmiştik.
Unuttun sen.
Böyle bir başka bir şeyle. O yere gelmişim ben işte.
Çok büyük hatırlıyorum hatta.
Ama aracım var.
Düzgün bir iş
Bu araç değil, robot ya.
Bütün
Bu arabayı kullansam. Ama zaten arabam var ya. Dur ya, uğraşmayalım.
Sen benimle böyle acaba kendinde?
Şimdi dur dur. Ben taksiyle gidelim gidelim gidelim. Gidelim gidelim.
Ya sen şükret sen bana.
Polis. Polis. Polis merkezi. Ambulans.
Hata gözüyle, kaza gözüyle bakmaya. Bir kendine gel ya.
Pizza pizza pizza. Pizza mı yapsak ne yapsak be mami ne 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 re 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 ro re re.
İstememiş beni. Ben sadece bir kazadan ibaretmişim. Sen niye doğurdun ki beni zaten? Neyine güvendin sen?
Aracı Atari salonu diyor. Buraya da gitmiştik. Atari salonunu hatırlıyorum. Yani niye giremiyorum? Heh, girdim. Kapıyı kapatalım da yabancılar girmesin. Kızılar mısızlar falan. Tamam, kapattık.
Hakan!
Arkadaşlar biliyor musunuz? Eskiden bizim annelerimiz, babalarımız böyle atari salonuna geliyorlardı.
Ya sen iyice kafayı
Yok yok, annelerimiz gelmiyor. Babalarımız geliyordu.
Bak az bu ayağı yapma. Ya yaptıklarını yaptın.
Kadınlar giremiyordu.
Sen böyle gittin benim avukatımı mı tehdit ettin?
Neyse. Eskiden babalarımız, dedelerimiz, büyük babalarımız falan buraya geliyorlardı. Şuradan bir jeton atıyorlardı eskiden.
Herkesi, her şeyi kontrol
Öyle oynuyorlarmış. Böyle tablet mamlet falan yokmuş onların zamanında.
Ya ne alakası var apır sapır
Onların zamanında böyle eski oyunlar falan varmış. Tet, ne bileyim böyle Tetris, yılan oyunu.
Yalan söylüyorsun yok. Kandırıyorsun beni.
Yılan oyunu da şu an var yani böyle rakipler falan var ya. Ama eskiden böyle yılan oyununda teklisin böyle. Yeşilleri falan yiyorsun.
Yarabbim sen ne cesaret gidip bir avukatı tehdit edebiliyorsun ya? Herkesi kendin gibi mi zannettin sen? Ha, aramak varken tabii mahvettin edebilirim.
Bu ne? Reklam.
Bileceksin başına ne işler açılacak. O zaman.
Neyse devam edelim.
Sen çocuklarının suratına nasıl bakacaksın onu düşün şimdiden.
Buradan gidip. Uy. Bir şey yok oldu. Neyse devam edelim. Bakalım burada. Neyse burada çıkalım.
Ben buraya koştura koştura gelmedim sana.
Jeton falan atıyorlardı burada.
Ayaklarım geri geri gittiği için. Ve senden farklı olarak ailemi kaybetmek istemediğim için şurada.
Atari. Ama burada tuşlar küçük olduğu için zor ya.
Merak etme, kurtuluyorsun oğlum. Duymazsın artık söylediklerini.
Hiç vicdanın azabı yaratmaya çalışma benim üstümde. Diyorum ben artık daha
De doğru şeyi bulmam lazım, sembolü.
Ya ne azap, ne vicdan azabı. Ne saçmalıyorsun sen?
Sana ne yaptım, ne ettim lafı o kadına getirtme.
Ha buldum. Geri geri.
O sana söyleyecek.
Aa tuşlar küçük olduğu için zor.
Allah ya. Ne dedim şimdi?
Bakarım sen.
Ya ben çıkıyorum ya. Şu reklamlar. Ya şu robota binsem mi ya?
Kantenin üstüne çıkarmak Ben burada senin yüzüne bakıyorum, senin ya ama senin yapılan olaylar.
Dur. Oo silahım var. Ateş edebiliyor muyum? Dur ben gideyim. Yay!
Ben senin
Çekil ya, çekil bina ateş edeceğim he.
sana karşı medeni davranmaya çalışıyorum.
Neyse.
Olsun ki o benim çocuklarımın babası.
Aa burada içini gördüm.
Azıcık kıymet bil ya.
Hayır hayır. Ya öyle git hadi. Aa içeride bir şey. Ne görüyorum ben içeride anlamadım.
Ben hiçbirinizin kıymetini bilemedim.
İçeri bir gireceğim. Aa altta. Altta biri yürüyor.
Ne senin, ne çocuklarının. Vedat'ın yüzünü bile görmek istemiyorum.
Şimdi bir dakika ben bundan inip orada ne varmış bakacağım ya. Merak ettim orayı. Otobüs durağından gidebilirim. Taksiden ya. İşte burada.
Hani paraya falan ihtiyacınız varsa
Tıkladım. Ay, uy. Yumuşak yapmayı, sert yapmayı değer miydi? Bunları giyince de eşyalarımız, boyutlarımız falan değişiyor. Ne değişti ya? Vay. Bakın burada şeyler var. Ya.
Eda Ademoğlu ben. Yıldız Tozu Ajansı'nın Geliyorum. Atilla Bey'den.
Şimdi şuraya hayvan ekleyeyim.
Hoş geldiniz efendim.
Böyle. Hayvan koymak benim görevim zaten burada. Bakın ne diyor. Zoo hayvanat bahçesi demek. Zoo. Zoo hayvanat bahçesi. Dur, yeterince tavşan koydum ben bence. Tavuk koyalım azıcık da. Hayvan bahçesi de satın oluyorlar bir sürü. E, her yer horoz oldu.
Americano.
Kedi de koymayı unutmayalım. O köpek de oldu. Bakın şurada köpek var. Şu köpek. Tamam. Kapıyı kıralım.
Geldim.
Hmm. Tamam, uçtum.
Benim bir görüşmem daha var da.
Blok nerede blok? Kapısı. Tamam. Tut. Bir şey yokmuş orada. Da niye öyle göründü anlamadım. Oyun bug'a girdi bence.